Gidin vicdansızsınız siz. Nasıl başınızı yastığa koyacaksınız? Zaten bu yıkılacak bu bina. Önemli olan şimdi yıkılması. Neymiş?
Ben her gördüğüm kişiye, her gördüğüm kişiye söyledim, bakın dedim, abicim dedim.
İzin kağıdı yokmuş.
Bu apartman boşaltılmış, içinde hiç kimse yok. Bu binayı belki de yıksalar, hadi yıkmasınlar hepsini, vinç çağırtalım dedim.
Ona da izin yok.
Vinçle çeksinler, dibimize kadar kepçe geliyor.
O da gelmiyor. Hayır, vinç de gelmiyor.
Dibimize kadar bakın kepçe geliyor. Koca koca arabalar geçip duruyor. Bize ne deniliyor? Biz vinci bu tarafa geçiremeyiz, çok riskli.
Evet.
Abi diyoruz, içeride canlı var diyoruz ya. Canlıyı resmen ölüme terk ediyorlar. Yapmasınlar Allah rızası için ya. Ben bu yaşımdan yalvarmadım insan kalmadı ya.
Evet.
Ayaklarına kapanmadım insan kalmadı. Adam kalmadı ya.
Ve ben
Elbette, elbette vinç gelişigüzel getirilemez. Böyle iddialar da var. Çünkü neden? Yanlış bir hareket yapar, canlıyı da öldürür.
evet.
Ama canlıyı ölüme terk ediyorsa o zaman doğru e, hareket neyse vinci de getirsin, sorumlusunu da getirsin, o şekilde yapılsın.
Evet işte. Yapılması lazım.
Hadi bizden.